Merhaba, Parenthink'e hoş geldiniz. Ben çocuklarla felsefe eğitmeni ve yazar Tuğçe Büyükuğurlu. Bugün sizlerle 3-6 yaş arası çocuklarla birlikte hem okuyup hem bazı aktiviteler yapabileceğiniz aktivite kitaplarını paylaşacağız. Bu kitapların kendi içinde bazı bölümleri var diyebiliriz. Bazıları sanat etkinlikleri için tasarlanmış kitaplar, bazıları bilim etkinlikleri için tasarlanmış kitaplar, bazıları da bilgi vermek ve belli konularda etkileşimli bir şekilde basit öğrenmeler yapabilmek için hazırlanmış kitaplar. Sanat kitaplarıyla başlayalım. Sanat kitapları genelde seriler halinde oluyor. Şöyle gösterelim. Sanat kitaplarında çocukların çeşitli malzemeler kullanarak bu sayfalardaki çeşitli görevleri yapabilecekleri yönergeler oluyor diyelim. Ve bazı kavramları da öğretiyor. Örneğin burada it, çek, boşalt, doldur demiş. Bazı zıt kavramları veriyor. Mesela bir araca binmek ve araçtan inmek kavramlarını anlatmış burada. Bunun için de tavşana yeni oyuncağını çiz demiş. Bunun gibi çeşitli yönergeler olan arka, ön gibi sayfalar var. Bu sayfaları çocuklar dilediği şekilde kendi hayal güçlerine göre doldurabiliyorlar. Yönergeler şunu çiz, bunu çiz diye değil, kendi hayal gücüne bırakılmış bir şekilde. Bu serinin kitapları 3 tane. Burada mutlu, üzgün ve heyecanlı duyguları anlatıyor. İçinde, dışında ve tepe taklak, İt, çek ve doldur. Yine sanatla ilgili bir seri. Bu sefer biraz daha değişik çünkü burada ressamları da anlatıyor. Gel beraber büyük ressamlar gibi çizelim. Burada ressamların hem resimlerini hem tarzlarını anlatırken çocuğa da o tarzda resim yapmak için basit, kendi uygulayabileceği yönergeler veriyor. Hem o ressamla ilgili bilgileri öğrenirken hem de eserleriyle ilgili çok fazla bilgi bombardımanı olmadan anlayabileceği şekilde öğrenirken aynı zamanda kendi de o ressam gibi çizmeyi deneyimleyebildiği için ressamı da resimlerini de en iyi şekilde öğrenmiş oluyor. Yine bir sanat etkinlik kitabı. Bu da önceki gibi benzer. Ressamların eserleri üzerinden ilham alarak kendi resimlerini yapabileceği ama bunun aynısını çizdirmek gibi bir derdi olmayan, çocuğun hayal gücüne de yer bırakan bir resim ve sanat etkinlik kitabı. Bu da benzer. Kes, yapıştır, çiz. Sanatçılarla ilgili bilgi vermek değil, belli aktiviteleri çeşitli farklı malzeme ve yöntemlerle yapmak üzerine tasarlanmış bir kitap. Mesela burada noktalarla bir resim yap diye bir yönergesi var. Yine çocuğun hayal gücüne bırakılmış ve bazı yanında da noktalarla resim yapan bir ressama dair küçük bir dipnot var. Bu da parmak boyasıyla yapılan bir kitap. Çok değişik çünkü çocukların farklı renklerde boyalara parmaklarını veya bütün ellerini batırarak yapabilecekleri çeşitli resimlere dair öneriler ve yönergeler veriyor. Örneğin burada ayıya göz yap diyor. Ayının kendisi de parmak iziyle yapılmış. Ya da daha karmaşık şeyler olabiliyor. Burada diyelim Çeşitli ayaklar var, antenler var ve siz kendi parmak izinizde bunları canavarlara dönüştürebiliyorsunuz. Bunun gibi pek çok sayfa var. Bir de bu daha hayal gücünü geniş bırakan, daha çok çocuğa kendi istediğince bir şeyler yaratmasına yönelik yönergeler veren kitaplar dışında ben artık düzgün çizmek istiyorum gibi şeyler söyleyen çocuklara biraz çizim yapma konusunda yardım eden, biraz da kopya veren kitaplar var. Mesela bunların en küçük yaş için olanlarından biri 3 yaş için diyelim. Bu hayvanlar için yapılmış resim yapmayı öğreniyorum. Bunların sayfaları silinebilir sayfalar. Dolayısıyla çocuk buradaki yönergeye göre çizerken yanlış yaparsa ister eliyle ister bir mendille silebiliyor. Bir tahta kalemiyle çizebiliyor. Böyle bir kedi yapabiliyor mesela. Bu da ona benzer ama silinen sayfaları olan bir kitap değil. Bu serinin çeşitli temaları var. Bu insanlar temasında olanı. Yine adım adım mesela bir kovboy kadın nasıl çizilir demiş. Adım adım yapacağı bütün çizim aşamalarını göstererek arkaya da bir fon sunarak şimdi sen kendin çiz diyor. Yani aslında burada verdiği yönergenin aynısını çocuğun yapması gerekiyor. Arkadaki fonu da dilediği gibi boyayabileceği şekilde ve böyle çeşitli farklı insan figürlerini basitçe biraz da karikatürist tarzında nasıl çizebileceğini öğrenmiş oluyor. Bir de bilgi veren kitaplar var. Yani çocukların 3-6 yaş arasında öğrendikleri konularla ilgili bilgileri aktivitelerle yapmasını sağlayan kitaplar var. Mesela bu Zamanı Öğrenelim. Burada kitabın kapağı da kendisi de aktivitenin bir parçası. Şöyle gösterelim. Bunu açtığı zaman çocuk bir takvim oluşuyor. Bu takvimi oluşturmak için içinde çeşitli yapıştırmalar var. Burada böyle hem günleri gösteriyor hem hava durumunu gösteriyor. Böylece çocuk haftanın hangi gününde olduğunu, hava durumunun nasıl olduğunu kendi yapıştırmalarla işaretleyebileceği, kendi yaptığı bir takvimle zaman konusunda bilgi sahibi olmuş oluyor. Ve bunu da kendi yaptığı bir malzemeyle yapıyor. Bunların dışında bir de çizim yapmak gibi değil ama konuşmak ve anlatmak üzerine aktivite kitapları var. Mesela Masal Yolu. Burada çocukların kendi masalını yaratabilmesi için çeşitli yönergeler var. Önce karakterini seçecek, sonra kahramanının nereye gittiğini seçecek gibi çeşitli yönergelerle her seferinde farklı bir masal anlatabileceği, birlikte oturup güzel bir masal saati yapabileceğiniz ama masalı bu sefer çocuğun anlatabileceği alan yaratan bir kitap. Yine buna benzer Senin Seçimin. Bu da benzer şekilde çok farklı senaryolar sunan ve bu senaryolardan istediğini seçtiğinde çocuğun her seferinde farklı bir hikaye yaratabildiği bir kitap. Örneğin arkadaşın kim olsun isterdin, ne tür bir ev isterdin, evinin içinde ne olsun isterdin gibi çok fazla resimlerle kendi seçeneklerini birleştirerek yeni hikayeler yaratabileceği bir kitap. Böyle Dev Labirent diye bir kitabımız var. Bu tarz labirentleri çocuklar seviyor. Labirentlerin içinde önce klasik bildiğiniz labirent mantığı, bir ucundan girip öbür ucundan çıkacak yolu bulması gerekiyor ama aynı zamanda o yolda bazı hayvanların sayılarını bulup bunları toplayarak toplam sayıyı bulması gerekiyor. Bu da aslında çocukları aktivite kitapları yapmak konusunda çok ünlü bir yazarın Herve Tullet'in Ortası Boş kitabı. Kitabın ortası gerçekten boş. Buradaki aktivitelerin bazıları farklı malzemelerle birleştirebileceğiniz şeyler. Örneğin bir yerin içini doldurmak gerekiyorsa evdeki herhangi bir malzemeyi alıp parçalayarak içine kağıtlarla doldurabileceği ya da oyuncaklarını koyabileceği ve değişik farklı farklı kendine sahneler yaratabileceği bir alan sağlayan bir kitap. Ve çıkartma kitapları. Çıkartma kitapları çok fazla, çok hayat kurtaran şeyler. Özellikle yola gidiyorsanız, çocukla tatile gidiyorsanız çıkartma kitapları hayatınızı çok kurtaran şeyler ama evde de sevdikleri şeyler. Bunların da kendi içinde farklı şekilleri var. Bazıları bu şekilde belli bir konuyu öğretmek üzerine. Örneğin burada sanat eserlerini öğreten bir kitap var. Galeriler var ve galerilerin içinde hangi resim varsa arkadaki yapıştırmalardan onu bulup, mesela Mona Lisa varsa Mona Lisa yapıştırmasını bulup o çerçevenin içine yapıştırması gerekiyor. Bir diğer çıkartma kitabı türü bu tarz farklı temalarda olabilir. Bunlar bu okyanus temasındaki. İçinde belli bir fon sunuyor. Bir deniz fonu buradakiler ve arkada o sayfaya gelecek hayvanların yapıştırmaları oluyor. Bu yapıştırmalardan seçerek o fonun üstüne kendi istediği gibi bir sahne yaratabiliyor. Yapıştırmaları alıp o fona yapıştırarak. Bir de şöyle bir çıkartma kitabı var. Benim sevdiğim, oğlumun da sevdiği bir şey çünkü. Sudoku, bildiğiniz sudoku mantığında çeşitli yaşlar için farklı seviyeleri var. 3 yaştan başlayarak 4'lü, 6'lı, 8'li diye giden. Ama sudokuyu bu sefer yapıştırmalarla dolduruyor. Kendi yazmıyor. Yapıştırmalarında çeşitli şekilleri var. Sayılardan daha eğlenceli olan şekiller. Bir de böyle çıkartma kitapları var. Kendi kamyonunu kendin yarat, kendi robotunu kendin yarat gibi. Bunlarda da arkadaki çıkartmalarda çeşitli kamyon parçaları var. O kamyon parçalarını buradaki kamyonlardaki eksikleri doldurmak üzere yapıştırarak yapabiliyorlar. Bir de yine Türkiye'deki çocuk kitap evlerinden bulabileceğiniz ama İngilizce aktivite kitaplarına da biraz değinmek istiyoruz. Bunları hem çocuk kitaplarından hem çocuk kitabı bölümü olan bağımsız kitap evlerinden rahatça bulabilirsiniz. Bunlar biraz daha oyuncaklı kitaplar diyelim.
Örneğin bu uzay macerası diyor. İçinde hem bir uzay macerası anlatıyor hem de arkasındaki cırt cırtlı yerden bu parçaları çıkardığınızda birleşerek bu maceradaki karakterlerin içine bindiği roketi çocuk maket olarak kendi yapabiliyor. Bunlar boyama kitapları. Aslında boyama kitapları çok tercih edilmez çünkü bir çizginin dışına çıkarmadan boyamak pek bir işe yaramıyor çocuğun yaratıcılığı için. Ama bazı boyama kitapları çizgi dışına çıkarmadan boyamak değil, istediği gibi yaratmak için. Örneğin burada kendi kahramanını yaratmakla ilgili istediği gibi boyayıp süsleyebileceği sadece bir kahraman arka planı veren bir kitap var. Ve yine bu da eğlenceli bir boyama kitabı. Bunda da boyama kitaplarının içinde kapakçıklar var. Hem kapakçığı hem altını boyayabiliyor çocuk. Örneğin bu roketin camı açılabiliyor ve içinde bir çocuk çıkabiliyor. Daha eğlenceli bir çocuk kitabı oluyor böylece. Bu yine oyuncaklı bir kitap. Burada da alışverişe gittiğinde karşılaşacağı sahnelerle ilgili ama aynı zamanda içindeki örneğin bu tarz yumurta gibi şeyleri burada bulduğu yerlere puzzle gibi takarak oyun da oynayabileceği bir oyunlu aktivite kitabı. Şöyle dev gibi bir kitap. Bunların mantığı şöyle: şuradaki aracı kuruyorsunuz. Bu kurmalı bir araç. Sayfaların içinde bu trenin gidebileceği yollar var ve kurduğunuz zaman bu yollardan kurmalı araç gidiyor. Aynı zamanda buranın gezdiği alanlarla ilgili köy, şehir vesaire bilgiler veriyor. Ama buradaki eğlenceli yanı şu: bu gittiği alanlar aslında bu kitaptan ayrılabiliyor. Bu şekilde parçalar olarak çıkıyor. Bu çıktığında altında diyelim burada bir köy hayatı anlatılıyor. Daha çok bilgi var ve en sonunda bütün sayfalardaki bu parçalar birleşerek upuzun bir tren yolu oluşturuyor ve bu tren çok uzun bir yerden gidebiliyor. Bunun tren dışında başka araçlarla olanları da var. Bu elimizdeki trenli örnek. Şimdi bir tane de kendisi kocaman bir oyuncağa dönüşen bir kitap göstereceğim. Bu kitap denizaltı ile ilgili. Bunun da yine farklı araçlar olanları var. Böyle açtığınızda dev gibi bir kitap. Açtığınızda bu kitap bu şekilde görüyorsunuz. Bunun içinde hem denizaltı ile ilgili bilgi veriyor hem de bu kitabı açtığınızda çocuğun içine girip oyun oynayabileceği bir denizaltına dönüşüyor. Burada diyelim denizaltında görebileceği ahtapotlar, balıklar, çeşitli şeyleri anlatıyor. Ve bunu bütün olarak açtığınızda, yere koyduğunuzda kocaman bir denizaltına dönüşüyor ve çocuk içine girip bir denizaltı maketinde oyun oynayabiliyor. Aktivite kitapları arasında bir de sesli kitaplar var. Bunlar da yine İngilizce örnekler. Bu örneğin İngilizce ilk kelimeleri öğrenmek adına yapılmış bir kitap. Buradaki zarfın içinde farklı temalar var. Giysiler, çiftlik, hayvanlar gibi. Hangisini buraya takarsanız onun seslerini çıkarıyor. Çocuk bunlara basarak ve bu kartları kendi istediği gibi değiştirerek tekrar tekrar yeni kelimeleri doğru telaffuzuyla dinleyerek öğrenebiliyor. Bu da Eric Carle'ın sesli bir kitabı. Hayvanları öğretiyor ve hayvanların seslerini çıkarıyor. İçeride yine Eric Carle'ın kendi çizimleriyle çeşitli hayvanlar var ve burada bu hayvanlara bakarken onların seslerine basınca sesleri çıkıyor. Bugün sizlerle 3-6 yaş arasındaki çocuklarla oyun oynayarak, farklı malzemeler kullanarak birlikte hoşça vakit geçirebileceğiniz aktivite kitaplarını inceledik. Parenthink'e abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.